Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Cabin Crew oynayacağız arkadaşlar. Ve yanımda Yusuf var.
Merhaba arkadaşlar da Doruk. Acaba sen beni eklersin orada.
Ne?
Orada sen beni eklersin.
Benimle gelemiyorsun ki.
Ben de gelmeyeceğim sana.
Oyunda.
Ben de geleceğim.
Hı.
Yanına dedim de.
Hadi bakalım. O zaman Yusuf artık rotamızı oluşturalım. Ben direkt hep self bastım. Benim uçağım şimdi kalkacak. Görüşürüz.
Bye bye.
Yolcular bana geliyor galiba. Arkadaşlar bu yolcular bana geliyor olabilir.
Eğer seninle aynı yere gideceksek ne olur biliyor musun? Ağzın açık kalır.
Bir şey söyleyeceğim. Yolcularını takip et. Şu öndeki yolcuları.
Belki benim yere mi gidiyorlardı?
Aynen öyle gidiyorlar senin yere. Ben geldim yani.
Ya uçukta koşuyorlar.
Benim uçağıma bindiler.
Evet.
Benim uçağıma bindiler Yusuf.
Senin uçağına binenler onlar mı?
Yok. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar yani bundan önceki bir şeyde Yusuf dediydi de bana arkadaşlar. Yani orası senin değil. Başka yerlere bak. Sen yolcularını kaçırdın. Oradakiler senin yolcuları olmasın.
Yok ben gideyim.
Şöyle. Ben şöyle bagajları kapatayım. Arkadaşlar ve artık uçacağız. Hemen.
Benim yerimmiş yolcuların gittiği yer.
Aynen. Yani artık yer sorunu yok. Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar. Bagajları kapatamadım. Tamamdır. Kapattım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle ne varmış aklımda benim?
Ne zaman yolcular çıkacak?
Bilmem. Üstteki bak bagajları kapat diyor.
Ben nasıl anlayacağım bunu ne dedi, ne demediğini?
Ben de.
Tamam, kemerini bağlattım yolcuya. Tamamdır, artık gidebiliriz. Artık otur diyor sen de arkadaşlar. Gidiyoruz. Yusuf, bagajını falan kapattın mı?
Evet.
Aklında bak ünlem işareti olanlara git. Kemerini takmış. Bakayım. Başka bas. Başka şeylere bas. Table diyor bak.
Oldu.
Table'ını kapat demiş. Ha, tamam. Bak table yazıyor.
This is your captain from the flight deck. We have reached our cruising altitude.
Yemek servisimiz başlamıştır diyor kaptan.
Flight attendants will start their in-flight service shortly. Sit back, relax, and enjoy the flight.
Şöyle sana ne istediğini sorayım ablam. Drink. Kola. Tamam ablam. Al kolanı. Sen hem içecek hem de şey istiyorsun. Kahve. Kahve. Al buyur. Şimdi food da diyelim. Arkadaşlar ya çok eğlenceli bir tane oyun bence. Aklında başka ünlem işareti olan varsa söyle. Yusuf. Duydun?
Oluyor.
Yok yani başka ünlem işareti olan olabilir de. Onları
Yok yok.
emin misin?
Yok.
Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle kafesini de verelim yolcumuzun. Arkadaşlar ya çok kolay oyun. Kolay. Aynen. Arkadaşlar ne istediğini anlamadım. Drink diyorum ablam. Water. Tamam, water'ını hemen vereyim. Sen ne istiyorsun ablam içecek? Water. Al sana da water. Şimdi sen yemek ne istiyorsun ablam?
Yolda nasıl yola çıkacağım ben?
Bir baksan mı? Başka yolcularda falan bir şey var mı diye. Cookies.
Yok ki. Hepsinde şey var.
Bak motoru çalıştırmamış olabilir misin?
This is your captain from the flight deck.
Bak. Bir bak.
have started our initial descent and will be landing soon.
Motor nerede?
Bir oturma yerine git, kaptan yerine.
To see you again soon.
Gelmiyor ki.
Yok ha, bak şurada kırmızı bir tane telefon gibi. Farkında mısın? Onu çalıştıracağım. Şimdi otur yerine.
Flight attendants, please prepare the cabin for arrival.
Artık inişe başlayacakmışız da. Ünlem işareti çıkan oldu. Kemerini bağlamamış. Patron. Table'ını kapat. Tabii. Table left. Tamam. Şimdi otur artık yerine.
Biz bir türlü yola çıkamadık.
Bir için karakterin içine gir. Bakayım. Bak şunu çalıştır. Çalıştırdın mı onu? Yok hayır onu değil. Bir arkadaşlar çok pardon, bir dakika. O değil, bak şu. Bak şurada telefon gibi bir şey var, gördün?
Gördüm, tıklıyorum bir şey olmuyor.
Heh, bak yeşil ışık yandı. Öyle yeşil ışıkta duracak. Şimdi bir bak bakalım menüye.
Bir dakika oldu ben oturunca.
Haydi. Bir daha bir baksana etrafına. Bir daha bekleriz efendim. Anonsunu yaptırmadın mı kaptana?
Anons ne ya?
Anons yaptıracaksın kaptana.
Ben hiçbir şey anons yok ki burada.
Tamam. Şimdi ben de uçak
Ben kıyafetimi giydim.
Tamam da bir bak bakalım ne eksik.
Kapı açıkmış ya.
Kapıyı <laughs> arkadaşlar Yusuf kapıyı kapatmamış.
Ya ben uzaklaşınca tek yaşayamıyorum. Ben ayakta duracağım.
Artık otur. Kapıları kapattın. Başka neler var?
Bir daha kırmızı ışık oluyor.
Bir baksana. Ney var? Oğlum kapıyı niye açıyorsun? Kameranın içe çek. Bak bakalım yolculardan biri bir şey mi istiyor? Arkadaşlar kusura bakmayın. Bak şuradaki bagajlardan bir tanesini kapatmamışsın.
Yemeğe bağlayacağım ya.
Bagajlara bak, bagajlara. Bagajların bak. Kapalı mı değil mi diye bir baksana yukarı.
Yok kapalı hepsi. Bir tanesi açık.
Açık var.
Uçuşa gidiyoruz diyor.
Hı, tamamdır. Artık anonsunu yaptır kaptana oradan basıp. Yusuf.
Uçmaya başladık.
Artık bir tane sallantı hissediyorsan uçuyorsundur.
Uçuyorum zaten.
İyi bari. Hadi iyi yolculuklar.
Ya yanımda kapı koyar bir insan ya. Yazıklar olsun ya.
Evet arkadaşlar geldik odaya. Allah yatışa bakın. Arkadaşlar evet şimdi uçuşa gidiyoruz.
Döner ve döner çok benziyor. Döner yemeği bir de döner. Çok benziyor.
Arkadaşlar uçuşa gideceğim. 2. numaralı benim kapım. Burası değilmiş. Kafam gitti. Ya da bura olabilir. Aynen arkadaşlar bura olabilir. Burası olabilir arkadaşlar. Bakayım 10 numaraysa.
Sen de mi cips istiyorsun?
Yusuf tam tutturuyorum tam.
Tövbe tövbe. Herkes cips.
Tam tutturdum.
Bana bir tane koltuk boş, o da istiyorsan sen al.
Artık yolcuları yavaştan alacağız.
Ne haber bayan? Bak bak gözlerine çizme oğlum çizme.
<laughs> Arkadaşlar ya.
Bak boya çıkmaz sonra ağlarsın kenarlarda.
Yusuf çok komik arkadaşlar.
Bakayım sen ne istiyorsun? Sen de mi cips? Sen de cips istiyorsan artık tövbe tövbe tövbe.
Buyurun, buyurun, hoş geldiniz. Arkadaşlar geldiler yolcular.
O da kek istiyor. Herkese zararlı bir şey istiyor zaten.
Tamamdır, kapımızı kapatayım.
Hello, ladies and gentlemen. This is your captain from the flight deck.
Kola mı istiyorsun?
Welcome aboard the flight.
Tamam.
We're expecting a smooth ride today, so the seatbelt sign should remain off for most of the flight.
Tamam abla hemen. Al Coca-Cola'nı.
Thanks for flying with us, and once again, welcome aboard.
Coca-Cola istemiyor. Bu ben su iste be. Su iste be ablam. Çünkü muhteşemsin be. Bir elinize sağlıklı şey iste. Oh iç suyunu kıyıkla.
Arkadaşlar Yusuf'un komikliği uçakta. Yusuf'un uçağı binen yandı.
Aa, gözlerimi ışıltattın.
Şöyle arkadaşlar kapattık.
Küçük bayan.
Aklında sorusu var bu adamın. Kemerini takmamışsın. Tak.
Aa, ne haber canım?
Flight attendants, take off.
Bana bir tane Nutfix, bir tane de Coca-Cola verir misin?
Arkadaşlar Yusuf çok komik ya.
<laughs> Bak, al bakalım.
This is your captain from the flight deck.
Tövbe tövbe.
We have reached our flight attendants should start their in-flight
Aşağı mı düşüyoruz? Ha yok, düşmüyoruz.
Al.
service shortly. Sit back, relax, and enjoy the flight.
Al bakalım.
Food.
İç bakalım.
Ne istiyorsun abim?
Çok güzel. Abi. Coca-Cola istiyorum ablacığım. Bir tane cips, bir tane çikolata, bir tane bisküvit. Abi bir kere de siz bana verin be. Hepsi size ikram ediyoruz ya.
Adam da bana ne diyecek ya sanki.
Ne?
Adam da bana ne der?
Al bakalım Batu'yu abla. Bak iyi sucu olmuşsun sucu abla.
Arkadaşlar Yusuf'un komiklikleri.
Aa, merhaba boş koltuk. Boş koltuk acaba sana bir tane boş koltuk kılıfı vereyim mi? Ablacığım bak yemek isteme bak yemek yok. Sen bana bakayım ne istiyorsun ya.
Ay eating.
Herkese bakıyor.
Drink coffee. Kahve al. Ablam sen. Sen de Coca-Cola. Herhalde cips istersin bunun yanında. Ablam. Begel seçti. Ablam cips yeseydin. Begel diyor. Al sana da begel. Sen. Al bakalım. Nut mix. Nut mix.
Akşam oldu ben bir litre insana da bir yemek veremedim ya.
Thank you. Hiçbir insana veremedin.
Bir tanesine verdim bence.
Sen daha geleceksin, edeceksin. Daha otele de gideceksin.
Otel mi?
Aynen, otele gidip bir istirahat ediyorsun. Bir 5 saniye boyunca.
Ay evde abicim bir tane varsayalısınız yok.
This is your captain from the flight deck.
Abi sen de Coca-Cola'cısın be.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum.
Erkekler Coca-Cola. Oh yıkı yıkı Coca-Cola'sı.
Evet arkadaşlar geldik. Arkadaşlar
Bravo döndür.
Yusuf döktürüyor.
Döktün şakaları döktün.
Ay ay Yusuf. Allah çöp. Çöp mü top?
Ablacığım su mu istiyordun? Tamam. Allah abla. En çok senden korktum. Ay demedim. Bak.
Alayım. Alayım.
Kafe. Elde kafe işte. Yok Coca-Cola.
Flight attendants, please prepare the cabin for arrival.
Aha. Aşağıya düşüyoruz. Allah ne.
Aşağıya düşmedim ben.
Denize de düşebiliyorsun. Bazen. Allah aşağı. Aşağı mı düşüyoruz? İniyor muyuz havaalanına? Yarabbim subhanallah. Havaalanına inmişiz. Oh. Buyurun. Buyurun in. Ha, hangi kapıyı açacağım?
Oh.
Buyurunuz ininiz. Buyurun, buyurun. Bir daha bekleriz. Bir daha. Bir daha bekleriz. Bir daha. Hop bir. Oh be. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldik.
Oh.
Uçak alalım arkadaşlar ve videomuzu bitirelim. Biz Türkiye'ye geldik.
Nasıl ya?
Geldik oho, sen gelene kadar. Oraya.
Türkiye mi?
Türkiye'deyiz. Başladığımız yerde. Arkadaşlar hemen uçak alma yerine gidip gel.
Türkiye'de şöyle bitirdin mi?
Arkadaşlar uçak alamadım. Gördüğünüz gibi bakın.
Bu kadar istiyor. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Diyeceğim arkadaşlar. Neyse. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.
Görüşürüz. Bye bye.